Herkese merhabalar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşure tarifi paylaşıyorum. Evim için hazırladım ve dağıtmak için. Yapmışken de hemen videosunu çekmek istedim. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Akşamdan böyle bir buçuk su bardağı, kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milim. Bir buçuk su bardağı buğdayımı güzelce böyle ovuştura ovuştura yıkıyorum. Ee, ve içine su koyup sabaha kadar bekleteceğim onu. Üstünü geçene kadar su koyacağım. Ama önce dört beş su güzelce yıkıyorum. Ee, büyük bir yanılgı var. İşte incir aşureyi karartır ya da e, ceviz aşureyi karartır diye. Buğday da karartır arkadaşlar. Buğdayı çok güzel bir şekilde yıkamamız lazım. Onu güzelce yıkadım. Üzerine suyunu koyuyorum ve e, kapağını kapatıp sabaha kadar bekletiyorum. Sabah şöyle e, baktım buğdaylarım biraz şişmişti. Hemen böyle bir taşım onu kaynatıyorum ve bu e, bulanık suyunu da tekrar döküyorum. Buğdayın gördüğünüz gibi birkaç işlemden geçmesi gerekiyor. Suyunu süzdüm güzelce. Daha büyük bir tencereye aldım ve üzerine kaynamış suyumdan ilave edeceğim. E, ocağımın üstünde böyle çaydanlığımda sürekli kaynamış su bulunduracağım. Çünkü e, aşureye kıvam verdireceğiz sürekli su ilave ederek. Ben toplamda dört litre su kullandım. Birazını böyle başta ekledim. Onun sonrasında e, tekrar gene dediğim gibi kıvam alması için su ilave etmeye devam edeceğiz. Çünkü aşure kaynadıkça katılaşıyor ve durdukça da kaselerde durdukça da gene katılaşacak. Bunu bu şekilde aşağı yukarı bir saat pişmeye bırakacağım. Önce biraz yüksek ateşte, ondan sonra kısığa yakın orta dereceye getiriyorum ve e, bir saat kadar aşuremi pişiriyorum. Burada da kullanacağım malzemeler var. E, kayısılarımı üzerine kaynar su döküyorum, ıslatıyorum biraz şişip yumuşamaları için. Burada karışık kuru meyvelerim var. Onlara da gene kaynar su ilave ediyorum. E, bir buçuk su bardağı fasulyem, haşlanmış fasulyem, bir buçuk su bardağı da nohutum var. Benim buzluğumda bunlar haşlanmış hazır bir şekilde duruyordu. Eğer siz e, haşlanmış yoksa evde e, akşamdan gene buğday gibi onu ıslatıyorsunuz e, ve o şekilde sabah kaynatıyorsunuz. Bu da benim BİM'den aldığım meyve karışımı, az önce ıslattığım. Malzemelerimin çoğunu BİM marketten aldım zaten. Birazını da Carrefour'dan aldım. Şöyle bir de kuru üzüm almıştım ama kuru meyvelerin içinde karışık vardı. O yüzden ekstra gerek duymadım. Ondan kullanmadım. Çok aşırı üzümlü sevmiyorum. Badem, e, tuzsuz fıstık. Bu arada badem de tuzsuz.
fındık kullanıyorum. Ve buzluğumda böyle limon ve portakal kabuğu rendem var benim karışık. Biraz da ben onları şekerle karıştırıyorum hazır içecek yapmak için. Ve içine ondan kullanacağım. Siz portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Bunlar da benim süsleme malzemelerim. Üzerini süsleyeceğim güzelce. Bir de tartın, tarçın çubuğu kullanıyorum. Onu buraya koymayı unutmuşum. Onu da son böyle on dakika kala içine atıp sonra geri çıkartıyorum. Buğdaylarım bir saatin sonunda çok güzel bir şekilde piştiler. Bunun üzerine artık diğer malzemelerimi ekliyorum. Nohutumu ekledim. Normalde burada fasulyeyi de eklerdim. Ama fasulyelerimi ben daha önceden haşlamıştım ve buzlukta beklemişti. Çok haşlanmış olduğu için dağılmamaları için eklemedim. Kayısılarımı ekliyorum. Malzemelerimi böyle aşama aşama ekleyeceğim. <clears throat> Güzelce karıştırdım. Suyunu falan sık sık kontrol edelim. Çok katılaşmaya başladığı zaman hemen kaynamış su ilave edelim. Fındığını ekliyorum. <clears throat> Badem ve fıstığını ekliyorum. Malzemeleri dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Sadece benim size tavsiyem, herkesin de söylediği gibi, e, inciri ve cevizi mümkünse içine kullanmayın. Ben meyve karışımının içinde biraz e, incir vardı, çıkartmadım onları. Böyle son dakika e, aşureme ekleyeceğim. Şöyle altı yedi tane karanfil koyuyorum. Siz e, bir cezvede kaynatıp sadece suyunu da ekleyebilirsiniz. Beni rahatsız etmiyor. O yüzden o şekilde ekledim ben. Limon ve portakal kabuğu rendemi de koymuştum az önce. Ee, gene böyle kıvam verdirmek için kaynar suyumdan ekliyorum. Asla soğuk su eklemiyoruz. Ocağımın altı hep açık. Orada su tıkır tıkır kaynıyor. İstediğiniz malzemeyi eksiltin, istediğiniz malzemeyi ekleyin. Ee, küçük kuş üzümleri mesela. Ben aşurenin içinde sevmediğim için kullanmadım. Ama kullanacaksanız onun üstüne de gene kaynar su ilave edip bekletip ondan da ekleyebilirsiniz. Başka ne seviyorsanız elma doğrayabilirsiniz. Sevmiyorum, o yüzden koymadım. Fasulyemi ekliyorum. Söylemiştim, haşladığımda çok yumuşak olmuştu. O yüzden çok hırpalanmaması için böyle son dakikalarda ekledim. Çok çok lezzetli bir aşure. Gerçekten ben e, videomu yayınlayana kadar çoğunun biteceğinden eminim. Kapış kapış gidiyor yani. Artık kuru meyvelerimi de ekledim.
İçinde bunun da incir olduğu için çok az vardı ama gene de son dakika eklemek istedim. Aşuremi karartmasını istemiyorum. Ve şekerini ekliyorum. E, bu kadar malzemeye ben tam üç bardak dolusu şeker kullandım. Sonradan tadına baktım. Gerek yoktu daha. Benim için şekeri iyiydi. O yüzden daha fazla eklemedim. üç bardak şeker tam güzel denk geliyor yani. Gene aynı bardakla iki yüz milim. Özellikle böyle hepsini bardak ölçüsüyle vermeye çalıştım ki size de kolaylık olsun. Gene su ekliyorum. Artık aşurem olmak üzere. Yani bu aralıklar çok kısa aslında. E, toplamda aşuremi bir buçuk saat pişirdim diyebilirim. Bir saat buğdayını güzelce pişirdim. Sonraki süreç tamamen böyle bir yirmi beş dakika, otuz dakika arası diyebilirim. Tarçın çubuğunu attım. Hemen şöyle bir beş on dakikada onunla birlikte tutuyorum. Tarçın benim için çok yoğun aromalı. O yüzden çok fazla, e, bekletmek istemiyorum içinde. Hemen çıkarıyorum. O zaten çok güzel bir şekilde kokusunu, lezzetini, aromasını kattı onun içine. Yeteri kadar kattı yani. Artık aşurem hazır gördüğünüz gibi. Birazcık daha gene kalan suyumu da ilave ediyorum. Toplamda dört litre su kullanmış oluyorum. Hepsini koydum. Burada da ocağın altında açık bırakmışım. Çaydanlığı da güzelce üstüne koymuşum. Allah'tan sonra fark ettim, hemen kapattım. Evi yakacaktım. Neyse. Ee, şimdi bunları güzelce kaseme alacağım. Ama öncesinde, e, kepçeyle de bir göstereceğim. Suyunu, kıvamını görmeniz için. Aşureyi böyle birazcık sulu bırakmanızda fayda var. Çünkü, e, kaselere koyduğumuz zaman o içindeki malzemeler şişmeye devam ediyor ve bütün suyunu çekiyor. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle. Biraz sulu sulu. Sakın böyle katı bir şekilde almayın ocaktan. Hemen sıcak su ilave edin. Yoksa kalıp gibi böyle kaseden çıkan bir aşure olur. Artık aşurelerimi süsledim. Böyle, e, fıstık, dolmalık fıstık, işte badem, kırılmış fındık, kayısı, incirle süsledim. E, bunları böyle ev için hazırladım. Diğer yaldızlı tabakları da ikramlık için hazırladım, dağıtmak için. Herkesin aşure ayı mübarek olsun. E, şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Allah kabul etsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.